Ceren girdi. Ceren kaleye baktı. Kaleye bakıyor Ceren. Güzel bir çalımla girdi. Nurdan vurdu kaleye ve Nurdan harika bir gol attı. Nurdan çok. Ceren vurdu ve sol taraftan çok güzel bir gol attı. Gülten Aysu ile paslaştılar. Aysu içeriye doğru Ceren'e harika bir pas verdi. Ceren çok güzel bir döndü ve vurdu, golünü attı Ceren. Ceren gene kraliçe bir gol daha yazdı bugün hanesine. Yaren ile Yaren çalımlarla geldi ve vurdu uzak kale direğinin yanından topu aldı. Köşe vuruşlarından Hitab Spor çok güzel goller buldu. Şimdi Aysu kullandı, içeriye doğru gönderildi. Ceren geldi, ayak koydu. Arkalardan Özge Deniz geldi, tamamladı.
Tekrardan Hitab Spor'da kaldı şimdi Ceren. Ceren gene kaleciyle karşı karşıya. Ceren çok sert ve güzel vurdu. Yakın mesafeden ve takımının 6. golünü attı Ceren. Cansu'yla paslaştılar. Ceren tekrar Ceren'de. Ceren gene kaleci karşı karşıya. Ceren bir dakika arayla yine golünü buldu. Ceren'e. Ceren yine çok güzel bir vücut çalımı. Kaleciyle karşı karşıya. Ceren gene vurdu ve gene golünü attı. Ceren kraliçeliğini yapmaya devam ediyor. Burçin içeriye doğru doldurdu. Tekrar Ceren'i gördü. Ceren Sibel'i bulabilecek mi? Geriye çıkardı. Burçin uzaklardan vurdu. Burçin uzaklardan harika bir gol attı. Ezgi'den şimdi Ceren'e. Ceren tekrar kaleye baktı. Harika bir vuruş ve harika bir gol daha. Ceren tekrar kaleciyle karşı karşıya. Ceren vurdu ve kalecinin müdahalesine rağmen top gene ağlarla buluştu.
Sibel'den tekrar Ezgi'ye. Ezgi çok süratli. Gene geçti. Ezgi içeriye doğru geldi. Özge'ye. Özge'nin vuruşunda biraz da şans. Ve hakem son düdüğü çaldı ve maçı bitirdi. Finallerin takımı Bornova Hitab Spor sonuna kadar hak ettiği bir maçı 12-1 kazanmış oldu.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun.
İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.